Babasın diyorsun. Ee, afiyet olsun.
Kanka bunlardan hangisi daha iyi? Bu mu bu mu?
İkisi de aynı bokun lacivert, al bunu kullan.
Ha, bu da güzel.
Hop!
Mahkum benimle gel.
Çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık. Lütfen ya.
Nice shot. Aa, şey gitti. Yüzdelik. Olov zaten. Helal lan. Helal.
Adamsın lan.
Çok iyiydi.
Viper abi.
Söyle canımın içi.
Abi sesine aşık oldum bir süre şey.
O senin kulaklarının güzelliği.
Teşekkür ederim abi. Sandım ben gidiyorum.
Bu Viper'ın götü çok güzel kanka ya.
Evet ya, ona da.
Geri çıktı galiba.
Evet çık. Yapma Neon.
Beyler bende de var bir şeyler ya.
Adam arkası dönük.
Beyler benim main'im Reis. Şu an biz burada üç kişiyiz. Herkese main'ini sırayla oynuyor. O yüzden Neon oynayamıyorum.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte cümle ögeleri konusunu beş dakikada öğreneceğiz. Hazır mıyız Tonguç evladım benim?
Hazır mı hocam?
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Arkadaşlar cümle nedir? Temel ögeler, yüklem, özne, nesne, tamlayıcılar, vurgu, ara söz çok önemli bir konu. L G S'de de karşımıza gelen bir konu. L G S iki bin yirmide sormuşlardı. L G S iki bin yirmi üçte de sorabilirler. O yüzden şimdi arkanıza yaslanın, emniyet kemerlerinizi bağlayın. Birazdan da süremizi başlatalım ve hep birlikte mükemmel bir şekilde bu konuyu öğrenelim.
Tamam. Neon çık. Gir tüp.
Abi gel kursana.
Viper gitti vur Viper.
Bendeymiş oğlum, niye demiyorsun?
Arka açılıyor.
Viper abi arka geliyor.
Bire ehli deve endamını göreyim. Sensiz geçen gecelerin ecdadını s**. Mecnun gibi tok muyum bir için öleyim. Leyla'yı da s**. Mecnun'u da s**. Bana yar olmayan karının itibarını s**. Yansın karıların alayı. Su ve itfaiyenin hortumunu s**.
Heaven heaven.
Düşmüşüz bir belasına.
Eyvallah.
Koymadık diye tam
Bir varmış bir yokmuş.
Peki abi yolda giderken bir çöldeymiş. Bir tane göl görmüş, göl. Ondan sonra bir tane akrep görmüş.
Benden ben amın.
Ya akrep, ben buradan su içeceğim demiş. Beni sokmazsın demiş.
Ne ama? Adam gelmiş bile.
Aç ultini lan.
Helal la.
Aç ultini aç.
A ananı. Hayır ne o?
Abi sana inanıyorum ben. Ve
Ölemez zaten. Boş ver, bırak bırak.
Hadi B'ye girelim.
Seyit abi.
<laughs> Oğlum niye böyle tipler geliyor bize ya?
Ne bileyim.
Ben kaçar.
Arkaya bakmayın, trapledim ben. Low, low, Razor, salak. Aşağı. O da main, o da main.
Hadi Viper abi, sana güveniyorum ben.
Bakma. Böyle.
Merhabalar.
Adam bir sağ bir sol bir sol helal. Paraları yok bunların ya. Otla çekleri bir. Mesela ben Reis'i çok geç fark ettim.
Ben bir taktik vereyim mi? Ben bir taktik vereyim mi? Ben bir taktik vereyim mi? Biz ne yanına biz midden giriyoruz. Siz iki kişi A B'ye gidiyor. Bir kişi de bir kişi de A gidiyor.
Merhabalar.
Helal aşağı. Bir de bakıyorum ben.
Heh. Ne? Ne burada?
Şeyi satsana be. Ghost'u, Ghost'u sat.
Ahmet'im. Kurban kurban oldum. Beraber düşelim Ahmet.
Bu ne la?
İncelesene Y yap.
Ahmet! Bak düşme ha!
Abi e, yukarıdan.
Geliyor geliyor.
Ne la?
Geliyor.
Ne geliyor oğlum?
Ahmet!
Gereksiz gereksiz hareketler yapıyor.
Gördün? Sakin oyna
Lan bir sakin ol oğlum.
Sakin
Lan bir sakin ol.
O nasıl bir yetenek la? <laughs> Ulti mi o? Ne o?
Ne lan?
Ne lan? Ha şey telefon mu?
Yok.
Benim telefon çalıyor bir dakika.
Şu Spike'ı kuran yaratık var ya.
Abi oğlu bir kanka.
Ha o yetenek ya. Beko'nun yeteneği o.
Bak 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 kesi çıkartıyor.
Her her
Merhabalar.
Bura bura gel. Helal.
Kanka düşme. Kanka.
Helal. Ya bu ucubenin neyimi sadece bana kalkıyor ya.
Burada.